Şu anda bulunduğum nokta burası Midas'ın kızı Suna'nın hastalığına şifa bulmak amacıyla gittiği Gazlı Göl'ün şifalı sularından geri döndükten sonra yaşamına devam ettiği dünyanın ilk apartmanı olarak önemini korumaktaymış. E, apartmanın içerisinde üçüncü katta yer alan Alaturka tuvalet ise dünyanın en eski tuvaletiymiş. E, bakalım bu dünyanın ilk apartmanını ve dünyanın ilk e, Alaturka tuvaletini e, biz de e, böyle ziyaret etmeye çalışalım. Tabii sarp dik e, bir apartman. Şimdi ben e, aşağıdan oraya doğru çıkmaya çalışıyorum. Bakalım e, ne ölçüde başarılı olacağız. Aslında burası buradaki köylülerin, e, köylü çocukların söylediğine göre, burada yaşayan çocukların söylediğine göre dört katlı bir bina. Zemin kat bir, iki, üç, dörtte de kraliyet ailesinin olduğu, kraliyet sarayının olduğu yermiş. Üçüncü katta da Alaturka tuvalet var. E, Yiğithan ve Hakan e, turlarını tamamladıktan sonra şimdi aynı turu ben de yapmaya çalışacağım. E, gerçekten dünyanın ilk apartmanı olması çok heyecan uyandırıcı. Dünyanın ilk Alaturka tuvaletini de buraya yapmış olmaları daha da tabii burayı farklı kılıyor. Buradan biraz tabii dikkat etmek gerekiyor. Çıkmak çok kolay değil ama dikkat edildiği sürece çıkılabilir gibi duruyor. İşte burası da gördüğünüz gibi dünyanın ilk Alaturka tuvaletlerinin olduğu kata. Apartmanın üçüncü katına çıkmış bulunmaktayım. Şurada bir, görebildiğim kadarıyla iki, üç. Üç tane, üç tane devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Dördüncü tuvalet. Dört. Ve burada da beş. Evet, dünyanın ilk apartmanının üçüncü katında dünyanın ilk Alaturka tuvaletleri var. Beş tane Alaturka tuvalet. Frigyalılar gerçekten bu anlamda tarihte iz bırakmışlar. Şöyle buradan da dışarının manzarasını sizlerle paylaşmak isterim.